Hepinize selam. Bugün de Zula'dayım ve gördüğünüz gibi de şurada bayağı bir destelerimiz, kasalarımız var. Bu videoda hepsini açacağız. Bunların ben çoğunu Zula Pass'tan biriktirdim. İlkten bir savaş yapalım. İlkten e, daha da öncesine ben bir A K S'ye gireceğim. Sonra da savaşımıza da geçip bütün ödülleri, kasaları, desteleri açalım. Hepsinden birer tane oynayalım ve çok da uzatmayacağım. Sonra da hemen savaşımıza da geçelim. Sınırsız Boro on ikili A K S geldi. Biraz pahalı ama güzel ödüller veriyor. En sona gelelim ve sınırsız ver. Uğraştırma bizi. Geçelim. Güzel bir şeylerinden ver. yedi günlük A K verdi. E işte idare eder. üç günlük Mehmetçik. Ben yaşayacağım bunu. Evet, bir kere daha da gideceğim. Evet, iyidir. Bu en baştaki Mehmetçik'ten çok daha iyi. Şimdi son A K S'mizi de oynayalım ve savaşlara da hemen ge-, geçelim. Geçelim bir günlük. on bin X P bize çok X P lazım değil, ondan geçelim. Hadi güzel bir şey yapma ya. Çukur açmıştım da bizi bayağı bekletti. Yani bir üç dört dakika falan bekledik ama, e, açmadı çukuru. Ondan ben de gemiye gireyim dedim ve hemenden de gemiye de girdi. Hiç bizi bekletmedi yani. Bir yirmi saniye anca olmuştur. Şimdi de ondan gemiden oynayalım. Çukurdan girseydi çukurdan oynayacaktım. Ve bir de herhalde ben kasma buldum çözümünü. Bunun ben, e, çözünürlüğünü şur-, şuradan göstereyim. Yüksekteydi. Düşüğe aldım. Şimdi size kasmadan da, e, herhalde izleyebiliyorsunuz beni. Şimdi size kasmaması lazım. Hala kasıyorsa da bilemiyorum. Görev olduğundan da azıcık şöyle hoşuna da sıkacağım. Maç bitti. Görev yapmaya çalıştığımdan çok da iyi oynayamadım ama olsun. Bu da idare eder. Şimdi hemen, e, destelerimizi, kasalarımızı açmaya geçiyoruz. Materyallerden başlayalım.
Şöyle hepsini bir şöyle e, açayım.
Şimdi de kasalarımızdan da başlayalım. Şöyle Süper X P'yi basalım. Bastım. dört bin az verdi. Vezir açalım hadi. Güzel bir şeylerinden ver hadi. Evet.
Evet.
İçimden tahmin ediyordum. Çok güzel verdi. Evet. Çok güzel. Vay be. Bir tane de ben bastım hadi. E işte bak bu kötü oldu. Yanımda Kerem var. O da açıyor. Şu kasayı ben merak ediyorum. Bastım. Bir günlük P doksan. Tamam. Bu kasada herhalde öyle çok da iyi de değil. Kazanın rekabet demir basası, e, demir kasasını bir basalım. Hiç açmamıştım. elli demir az verdi. Titanyum basalım hadi. on titanyum yeniden az verdi. Şu bir altlarına bir bakacağım. Ondan bine kadar verebiliyormuş. İnşallah bize bin çıkar diyorum. Hadi ne geliyor? on geldi. <laughs> Binden bin isteriz, on gelir. İnşallah bize bin çıkar diyorum. Hadi şimdi de padişah da basalım. Hadi güzel ver. Oha artık ya, iki bin ne? Kasım bastım hadi. Bir günlük F N F al. Şundan bir tane daha bastım. Süper silahtan bir günlük tar. Anca bir günlük veriyor. Süper silah bastım. Yeniden bir günlük verdi. Hadi bir de Fatih kasası basalım hadi. beş bin. Oha ama artık ya. Yeni transform bastım hadi. Bir adet A U K A üçe transform süngü. Güzeldir. Yoktu. Hadi ama bir günlük. Bir tane daha bastım. Hadi şunu bitirelim ve evet, sonunda çıkarttık. Evet, sonunda ve oh be, çok sevindim var ya, sonunda çıktı. Bir tane de Fatih kasası da bastık. kırk bin idare eder. Evet, yeni transform kasasından da son kez bastık. Bir adet A U K A üçe lazer çıktı. Kırmızı. Bu da yoktu. Güzeldir, beğendim. Gümüşten başlayalım. Şöyle sekiz tane gümüşün hemen hepsini açalım hızlı bir şekilde. Bakalım neler çıkacak. Bir tane daha bastık. Hadi efsane ver. Sona efsane verme ama. Bitirene kadar açacağız. Yeniden çıkmadı. Bu sefer çıksın. Çıkmadı yine. Bir de altın bastım hadi. Olmuyor ya. Bu altınla gümüşten bir tane daha bastım. Yok. Ee. Evet, bu sefer verdi. Oh be. Ne verdi? Olsun tamam. U M P'ye ejder e, lazer verdi ama verdi ya sonunda, oh be. Platin bastım hadi.
Çıkmadı. Kelebek bıçağı de- destesi açalım. E, herhalde bundan efsanevi verecek. Evet, dediğim gibi ve iki tane efsanevi var. Şakacı güzel. Beğendim. Platin. Hadi güzel bir şeylerinden ver. Ama hadi ama ya. Şimdi de şu kelebek bıçağı destesini açalım. İnşallah kehribar verir. Cehennem desen verdi. Bu da güzel. Karambit bizde sınırsız. Hadi lütfen karambite ver. Usturaya verdi ve hayalet desen verdi. Yoktu. Bu da güzel. Atlantis'i açtım hadi. Güzel bir şey ver. M altı Leverage Atlantis desen büyük ihtimal yoktu. Beğendim. Efsane premium'u basalım. Hadi. Vendetta verirsen güzel olur. Yok, vermedi. Vendetta'yı açtım hadi. Güzel olmayan bir şey ver lütfen. Auk'a verdi. Auk'ta yoktu. Olabilir ama kuantum var Auk'ta. Ondan yani kuantumlu olanı da vermesen gü- güzel olur ama ben bayağı beğendim yani. Çünkü Vendetta'sı yoktu. Süper Vendetta'yı açalım hadi. Çıkmayan bir şey ver. G otuz altıya Vendetta Yıldırım. Çok ben bu, bu silahı ben çok kullanmıyorum. Yine de öyle bayağı bir kötü silah da vermedi. İyi verdi. Son destemizi de açtım. Hadi. Çok güzel bir şeylerinden ver. Full destası hadi lütfen. Husmun'a Terminator de desen verdi. Bunu çok beğendim. Evet. Mehmetçik Pro'ya da Kill Size verdi ve M altı Leverage Galaktik anahtarlık. Bu desteği beğendim. Şu zaten vardı. Ondan şunu söylemedim. M P T yetmiş altıya Galaktik Reflex o vardı. Şimdi ş-, şuradan da az daha bir kromlar filanlar gelmiş. Onları da bir açtım. Şöyle başka bir, bir şey de kalmadı. Bayağı güzel bir deste açılımıydı yani. Ben çok beğendim. Çıkanları bir göstereyim. Galaktik, e, lazer çıktı kırmızısından. Bizde zaten yeşili vardı. Auka hem şu lazerden çıktı hem de transform süngü çıkmıştı. Şöyle bir tane de Vendetta da çıktı şurada. Aa, bunu zaten Vendetta'larda varmış. Ana bilmiyordum ha. Şurada altın Vendetta'sı da oldu. Güzel. Altın deseni de varsa çok güzel olur. Evet var. Şöyle uyumlu oldu. M P T'ye de Galaktik Refleks çıktı. Ana yokmuş ya. Vay. Galaktik Refleksi yokmuş. Ben var sanıyordum. Vay be, çok güzel çıkmış ha. Çok beğendim.
Var diye öyle çok da sevinmemiştim ama yokmuş. Çok beğendim ha. Vay be. Hayalet desen çıktı. Bu da güzel. Yani ben beğendim. Kullanırım da. Kelebeğe de hem şakacı hem de cehennem çıktı. Bu G otuz altıya da şuradan Vendetta çıktı. Kullanırım. Baya güzel de durdu. E, Hiçbir Vendetta'sı falan kuantumu da yokmuş. Kullanırım. M altı L B R C hem galaktik anahtarlık hem de şu Atlantis desen çıktı. Mehmetçik Pro'ya da şuradan Terminator sayaç çıktı. Üstüne de zehir refleks çıktı. Bu kadardı. Herhalde başka bir şey varsa da bilemiyorum. Şimdi ben bulamadım yani. Hatırladım şimdi. Evet, Husman'a şu çıkmıştı. Daha da herhalde başka bir şey de bu videoda çıkmadı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşürüz.